Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Jandarma Genel Komutanlığı'nın toplam 5000 sözleşmeli personel alımı var. Fakat arkadaşlar, başvuru detaylı olduğu için karşılamanız gereken nitelikler farklılık arz etmektedir. Yaş şartı bulunmaktadır. Mesela bazı alanlarda 27 yaşına kadar başvuru yapabilirken bazı alanlarda 29 yaşını doldurmamış olmamız gerekecektir. Bu nedenle tek tek ayrıntılı olarak incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer başvuru yapacaksanız kılavuzu açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak kılavuzu indirip inceleyebilirsiniz. Bizler genel anlamda hangi alanlarda başvurular gerçekleştirilecek, niteliklerin ne anlama geldiğini sizlere ifade etmeye çalışacağız. Başvurularımız 21 Ocak tarihi itibariyle başlayacak, 31 Ocak'a kadar devam edecek arkadaşlar. Ve bizler başvurularımızı online bir şekilde Pertem üzerinden gerçekleştireceğiz. Linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Ayrıca daha önce başvuruların nasıl yapılması gerektiği ile ilgili video kanalımızda mevcut. Açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de tıklayarak başvurularınızı online bir şekilde nasıl gerçekleştirebilirsiniz, bu konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Kılavuz detaylı olduğu için arkadaşlar tek tek ele alamayacağız. Fakat aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Elimizden geldiğince sorularınızı yanıtlamaya çalışırız. Alım yapılacak alanlara ve niteliklere baktığımız zaman arkadaşlar, otoboyacısı alanında 40 adet atamamız gerçekleştirilecek. Aranan niteliklere baktığımız zaman meslek yüksekokullarının otomotiv teknolojisi mezunu olmak ya da meslek liselerinin motorlu araçlar teknolojisi otomotiv boyacılığı bölümünden mezun olmalıyım. En az ilköğretim okullarından mezun olanlar için otomotiv boyacılığına ait iş yeri açma, ustalık, kalfalık veya çıraklık belgelerinden en az birisine sahip olmam gerekiyor. Ayrıca parantez içerisinde belirtilmiş arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olmayan sertifika belgeler geçersiz sayılacaktır. Bu nedenle en az ilkokul mezunu olan arkadaşlarımız başvuru yapacaklarsa mutlaka belgelerinin Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olması gerekiyor. Otolastik tamircisi alanında 35 adet atamamız gerçekleştirilecek. Araç lastik işlerine ait iş yeri açma, ustalık, kalfalık veya çıraklık belgelerinden en az birisine sahip olmam gerekiyor. Aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olacak arkadaşlar. Özelden almış olduğunuz belgeler geçerli sayılmayacak. Oto döşemeci alanında 20 adet atamamız gerçekleştirilecek. Meslek liselerinin mobilya, iç mekan tasarım bölümü mezun olmak, en az ilköğretim okullarından mezun olanlar için mesleki eğitim merkezlerinden alınan döşemecilik alanı oto döşemeciliği veyahut mobilya döşemesine ait iş yeri açma, ustalık, kalfalık veya çıraklık belgelerinden en az birisine sahip olmam gerekiyor ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alınmış olması lazım. İş makineleri tamircisi alanında 2 adet atamamız gerçekleştirilecek. Meslek liselerinin iş makineleri bakım ve onarımı, motorlu araçlar teknolojisinden ilgili bölümden mezun olmalıyım. En az ilköğretim okullarından mezun olan arkadaşlarımız için burada belirtilen bölümlere ait iş yeri açma, ustalık, kalfalık veya çıraklık belgelerinden en az birisine sahip olmanız gerekiyor. Sıvı tesisatçı alanında 35 atamamız gerçekleştirilecek. Aranan Nitelikler burada yer almaktadır arkadaşlar. Boyacı ve alçıcı alanında 35 adet atamamız gerçekleştirilecek. Burada belirtilen ilgili niteliklerden bir tanesini sağlaman başvuru için yeterli olacaktır. Çatı ustası alanında 4, duvarcı alanında 10, inşaat kalıpçısı alanında 3, su yalıtımcısı alanında 2, kasap alanında 30, betonarme demircisi alanında 3, ısı yalıtımcısı alanında 4, mermerci alanında 7, saraç alanında 3, sıvacı alanında 10, berber alanında 45, sıhhiyeci alanında 400, nefesli enstrüman icracısı alanında 2, piyanist alanında 1, solist alanında 7, telli çalgılar icracısı 5, tonmeister alanında 1, vurmalı çalgılar icracısı 8, yaylı çalgılar icracısı 1, aşçı alanında 50, oto tamircisi alanında 45, terzi alanında 30, oto elektrikçisi alanında 12, beyaz eşya tamircisi alanında 10, fayansçı alanında 15, ısıtma ve tesisat elemanı 10, kaynakçı 10, silah tamircisi 10, kaportacı alanında 20 atamamız gerçekleştirilecek. Başvuru yapacak olan arkadaşlarımız için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Umarım istediğiniz alanlarda atamalarınız gerçekleşir. Bizler de sonuçlar açıklandığı an sizlere duyuru yaparız ve atandığınızın haberini alırız. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.